Evet arkadaşlar, bugün numarada şu şekilde size bir kırmızı bir siyah kart vereceğim. Şimdi sizden yapmanızı istediğim şey, desteden kırmızı olarak düşündüğünüz kartları buraya ve siyah kart olarak düşündüklerinizi buraya koymanızı isteyeceğim. Tabii sizin yerinize bunu ben yapacağım. Şu şekilde başlıyorum. Evet. Şimdi tekrar şimdi bir değişiklik yapacağız. Bakalım kırmızılar arasından doğru bulabildiğiniz bir kart var mı? Şu şekilde. Şunu alayım. Evet, bir tane doğru tutturmuşsunuz. Şimdi bunu alıp buraya ve şuradan da bir siyah kart alayım. Evet, bu siyah kartı da buraya koyuyorum. Şimdi tam tersi şekilde ilerleyeceğiz. Siyah düşündüklerinizi buraya, kırmızı düşündüklerinizi buraya koymanızı isteyeceğim. Şu şekilde devam edelim. Evet. Şimdi bakalım doğru yapabilmiş misiniz? Şu şekilde bakıyoruz. Gördüğünüz gibi doğru tutturmuşsunuz bütün siyahları ve gördüğünüz gibi kırmızıda da hepsi kırmızı. Şimdi aynı şekilde burada da bakıyorum. Gördüğünüz gibi hepsi siyah. Ve aynı şekilde gördüğünüz gibi hepsi kırmızı. Şimdi bunun nasıl yapıldığına geçelim. Evet arkadaşlar, bu numarayı yapabilmek için desteği şu şekilde kırmızılar ve siyahlar olarak ikiye ayırıyoruz. Bu şekilde desteği ayırdıktan sonra şu şekilde buraya bir kırmızı kart, buraya da bir siyah kart koyduktan sonra şu şekilde açık göstereyim. Arkadaşımızı alıp bu şekilde işte kırmızı düşündüklerini buraya, siyahları buraya diyeceğiz ve o bu şekilde kartları koyarken içimizden biz de kırmızılar bitmesi için 25'e kadar sayacağız. Çünkü bir tanesi burada zaten. Evet, 25 kart bittiği zaman görüyorsunuz bütün kırmızılar aslında doğru. Siyah tarafta şu şekilde kırmızılar var. Sonra şu şekilde bakalım bir tane doğru tutturmuş musunuz diyerek bir şey yapıp bir kartı kırmızılardan bir kart alıp buraya koyacağız. Ve desteden aslında elimizde kalanların hepsi siyah. Ama şuradan bir siyah kart bulayım falan gibisinden böyle kandırarak buraya da bir siyah kart koyacağız. Şimdi bundan sonra yine aynı şekilde dizmeye devam edeceğiz.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu deste aslında şu anda tamamen oldu. Gördüğünüz gibi siyahlar siyah, kırmızılar kırmızı. Ama bu destede şöyle bir terslik var. Kırmızılar da siyah, siyah da kırmızı. Bunu direkt açarken şu şekilde evet bu desteler. Şöyle kapalı. Bunları direkt açarken şu şekilde çevirip direkt gösterebilirsiniz. Ama bu tarafı yaparken şimdi bunlar böyle kapalı şekilde duruyor. Şimdi burada yapmanız gereken şey kırmızının altında siyah, siyahın altında kırmızı olduğu için şu şekilde bu kartı sadece yerde bırakacağız ve şu şekilde bunları hepsini elimize toplayacağız. Elimize topladıktan sonra şu şekilde ters çevirip öyle açacağız ve o şekilde açtığımız zaman gördüğünüz gibi bu tarafında herkes hepsini doğru yaptığını arkadaşınıza gösterebilirsiniz.
Arkadaşlar, videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.